Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Dead by Daylight'ta katil bir Chucky videosu daha karşınızdayım.
Dead. You hear me? Dead.
Evet, maç başlamadan önce bir perklerden bahsedeyim. Yine perkler ceza kancası, yankılanacak. Ceza başına 4 rastgele kanca ceza kancasına dönüşüyor. Hareleri beyaz bir şekilde gözüküyor. Mücadele her bir grup için bir tane olmak üzere toplam 4 tane nişanla başlıyoruz. Bu nişanlar o kurbanı kancaya ilk asışımızda bir nişan kaybediyoruz. Ve kaybettiğimiz nişan astığımızda en yüksek ilerleme sahip jeneratör %20 oranında patlayıp gerilemeye başlıyor. Yani jen tutmak için güzel bir perk. İkinci perk'üm zalim kucaklama. Her bir kurbanı ilk kez kancaya astığında bir nişan kazanıyorum. Ve toplam 4 adet bunlara. Koyayım ne bu sanki ekmek mi alıyorum kodumun yerinden ya. İkinci perk'üm zalim kucaklama. Her bir kurbanı ilk kez kancaya astığında bir nişan kazanıyorum. Toplam 4 olmak üzere. Ve asıp 16 metre kancadan uzaklaştığımda jeneratörler 10 saniye boyunca kapanıyor. Bütün jeneratörler. Ve 4 nişana ulaştığımda yani bütün kurbanları kancaya astığımda 16 metre yine aynı şekilde 16 metre uzaklaştığımda bu sefer 40 saniye boyunca bütün jeneratörler engelleniyor. Ve saplantının haresi 6 saniye boyunca görünüyor. Üçüncü perküm yoz müdahale. Mücadele başladığında bizim konumumuz olan en uzak 3 jeneratör 120 saniye boyunca kapanıyor. Onu 120 saniye boyunca yapamıyorlar ama tabii bir kurban can yani bir kurbanı yere düşürdüğümüzde yine jeneratörler açılıyor. 120 saniye olayı geçerli olmuyor. Dördüncü perküm Efsun Ecel'den kaçış. Aman akıyım böyle özürlü gibi oldu. <clears throat> Dördüncü perküm Efsun Ecel'den kaçış yok. Bu da çıkış kapılarına güç verildiğinde yani bütün jeneratörle yapıldığında haritadaki sönük totem Efsun totemine dönüşüyor. Ve o kurbanlara zayıf durum etkisi sokuyor. Yani vurduğumuz tek yiyor. Ve %4 de sürat durumu etkisi kazanıyor. Bu da artık oyun uzarsa bak jeneratörle yaptılar. Bizim kurtarıcımız olsun diye perk'ü de aldım. Eklentilere geldiğimizde eklentiler aslında çok da bir şey yok. Önemli bir eklenti yok. Chucky'de fırlama yaptıktan sonra yani adamın üstüne doğru koşma modunu açtıktan sonra 5 saniye %2 hareket hızı bonus kazanıyoruz ve bu da o gizlilik modunu açtığımızda bir kurbana özelliğimize koşup vurduktan sonra bekleme süresi %10 azaltıyor. Hadi maçımıza geçelim.
Ne oluyor lan? He?
Unutulmuş harabeler. Zaten hijyen tutma perkleri de olduğu için şu an biraz daha rahatım da çok da kötü bir map geldi. Hiç iyi bir map değil bu. Büyük ihtimal 4'e kaçacak. T-Bag'i de yiyeceğim. Aşağıda olabilir ama şuradan aşağı inelim.
Bakalım. Oğlum adamlar oyuna bağlanmadı mı acaba? Hey. Duvara çarptık. Çok güzel. Paleti indirdi. Tamam. Bir daha atlarım paletten. Yok, atlamadı. Bunu aldım gibi ya. Biliyor, biraz biliyor. Oradan at geçecek mi?
That's it.
Oradan geçerse ben de geleceğim arkasından.
Freaking doll.
Tamam. Palet de aldı da. Sanki bunun karşılığı bir gen gibi oldu. Alalım. Dolaptan biri çıkıyormuş. Burayı asacağız, yukarı çıkacağız tekrar. Hemen tekrar tekrar yukarı çıkacağız. Ama o geçitten değil. Şurada. Bakın izleyin. Derken daha da aşağı gidiyor. Tamam, buradan çıkalım.
Let's try this on the quiet side.
Bir de zaten buradaymış. Tamam. Özelliği kullanma fake'i. İyi atladı, bu da gitti. Tamam, sen de git. Etrafa bakalım be. Save atan falan yok. Bakalım. Buraya yetiştirebilir miyiz ki ya şu kancayı? Yetiştiririz ya. Yetiştirir miyiz? Zor gibi biraz. Beyaz kanca için var ya aslında adamı verdim gibi bir şey oldu. İnme lan. İndi. Kanka, adamı harbi saldılar. Bu arada şu jeni yapıyorlar. Bunu salacağım. Baya baya yapıyor hatta adam şu an. Şöyle. Grablemeyi denedim de alamadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam zaten saldılar. Adam ikinciye geçti tek atışta, iyi oldu. İndir paleti. Nereye gidiyorum bakalım. Uzaklaştı galiba. Ya burada. Bakın hala. Ya burayı bekliyor hala. Bunu aslında önceden kıracaktık. Tamam. İzimizi görmediği için rahatça aldık. Kaldıralım bunu.
Kanca falan bekletmeyeceğim. Hemen bunu buraya asacağım. Aşağıdaki jenin bitmemesi kötü oldu.
Let's keep it quiet.
Bu jeni yapıyor böyle. Kapandı zaten. Başını bekliyordur büyük ihtimal. Şuradan dolanacağım. Birine bir tane vuralım. Tamam, biri onu aldı.
Let's keep it on the down low.
Biri de buraya başlamış. Buradaymış o. Salacağız bunu. Neden saldığımız burada daha da belli oldu. Paleti indireceksin. İndirmedi.
Merhabalar.
İndirdi. Fener tutmayı bekliyor. Tamam. Tut. Bir can kaldı.
Let's play.
Aşağıdaki can bitiyorsa bitti zaten.
The good guy always.
Bayağı bitiyormuş yani bildiğin. Paletin başında bekliyorlar ya.
You're mine, shithead.
İyi başladı. Ama zora doğru gidiyor maç.
Kendini yılladı. Bu jinin erimesini beklesem. Bunu yapıyorlar. Zor maç. Birini daha düşürmeden çok zor. Tam kötü bir yere kaçtı. Ölmüş olabilir.
Now come out, wherever you are. Come on. Don't look so sad, chump.
Bir de şunu yapıyor. Baya baya yapıyor hatta. Bunu da asamadım. Tam hepsinde birden kaçış yok. Bir kile şükredeceğiz bu maç. Onu da aldılar.
And stay down.
Bunu da böyle alalım. Arkadaşlar maç böyle maçtı. Belliydi zaten.
You fuck with the Chuck and you die!
İki kere iyidir. Yarı yarıya. İkinci maçımıza geçelim. İki maç yapacağım ya. Bu maç tilt etti beni. Anıların amına yar sokacağım bu maç. Ayaz Ya Çiftliği.
Hi man, what's up? What's up man?
En azından biraz daha iyi bir map.
This is it, world.
Diğeri zaten belliydi. Başta da söylediğim gibi. Ben bir Gen Rush map'iydi ve yedikti zaten. Chucky ile oraya yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yeni bir maç, yeni bir şey. Bura boş. Atlayalım. Bunlar nerede lan? Kimse yok. Şuraya baktık. Şuraya bak. Şuraya da bakalım. Evet. Buraya gelmiş bu. Beni görmüyor galiba. Gördü. Bakın burada bir taktik göstereyim size. Ama yemedi. Flash save geliyor.
İşte geliyor özel harekat.
Hayır, yemezler. Tamam şöyle. Gelemez daha zaten. Tamam. Bu ne yapıyor? İnanıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz siz lan? Bir palet save gelecek. Zaten büyük ihtimal indi bu ya. Evet. Bunu kıralım. Bakalım etrafa. Aynen.
Got something for you, pisshead. There you go.
Nerede? Yemedi. Tamam. En iyi olacak şey oldu. Hem paleti aldım. Sen de gel buraya. Beyaz kancı zaten ilk asılışı. Tamam. Bayağı ilerlemiş durumda. Burada zaten biri. Tamam. 4'e yaralı şu an. Buna vuralım. Tamam. Sen de gel. Şöyle seni de alalım. Şimdi diğer ikinci asılışına geçirebilirdim. Kanka o öyle olmuyor ya.
Where did you go? I just want to play.
Diğerini de alalım. Easy bir maç geçiyor diğerine göre.
You're mine, shithead. You're mine. That's true.
Tamam. Çok da <clears throat> oyun oynamaya gerek yok o zaman.
Guess who's coming for you?
Şöyle vuralım şuna da. Biz de tunnel'layacağız. Yapacak bir şey yok. Çok kaşındı demek ki onu yapacağız.
Üçü de burada.
Come here. Why are you running? I'm the good guy. Hey, I'm one of the good guys.
Sabotajlayacaktı. Asalım. Yani bitti yani. Oyunlar o baştaki verdikleri o iki kill'den sonra bitti. Hala bir gen geliyor.
You didn't stand a chance.
Bir yerlerde hala inananlar var. Bunu da buradaydım. Bunda biri biraz devam etmiş. Çok zor ya buradan döndürmesi. Öldün. Bir gen daha geldi.
Now that's gotta hurt.
Buradan da kazanırlarsa zaten. Biri onu aldı. Jenlere bakıyoruz jenlerde. Yapacakları jenler şunlar. Evet. Biri bu doğru tahmin. Tamam. Bir tane daha gitti.
Hilal bıyıklı bozkurtlar.
Flash save geldi. Ya elde flash yok mu? Ne var?
Let's get you up.
Bak. Orada attırdılar harbi.
Stop running from a doll.
Bari şunu alayım. Bu gitti çünkü, tamam. O da paletin oraya gidecek. Palet save'e.
Stop being such a chicken.
Görüyorsunuz değil mi maymunluklarını?
Take this, dipshit.
O zaman seni alacağım, onu salacağım.
How's it hanging? Where'd you go? Come on. I don't bite.
Bunu kaçıncı asışı hatırlamıyorum.
Up you go.
İnşallah ölmez direkt. Sonmuş. Diğeri kabak bulup kaçabilir.
Good time.
Ha, duydum. Tamam. İstediğim buydu zaten. Duyup geldi. Yine klasik ikon hareketlerimizden. Şunu yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Bu ikinci maç daha keyifli bir maçtı. Şöyle bir morimizi de çekelim.
Nimrod!
Acımasız katil. Tabii ki de hepsi parıltılı. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
All right. What's going on here?
Yorumlarda da iyi ya da kötü görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Burada kapanır ama ben perkleri de anlatacağım.